Organize suç örgütü liderliğinden hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker geçen hafta peş peşe sosyal medyada heyecan yarattı. Önce Taksim İstiklal Caddesi patlaması sonrası eşi Özge Peker eşinin aldığı notu paylaştı. Ardından birkaç gün sonra Twitter'da Sedat Peker'i takip edenler Peker tarafından atılan retweetlerle heyecan yaşadı. Sedat Peker'in bu retweetleri yanlışlıkla yapmış olabileceği yorumları yapıldı. Çünkü Sedat Peker şu anda ikamet ettiği Birleşik Arap Emirlikleri'nde adeta pasaportu da alındığı için mahsur durumda. Sedat Peker'in Eylül başında sert biçimde uyarıldığı, tek bir beğeni bile yapsa deport riski altında olduğu biliniyor. Peki Sedat Peker bu paylaşımları bilinçli mi yaptı, yanlışlıkla mı yaptı? Paylaşımların hemen ardından silmesi kafalarda soru işaretleri uyandırdı. İşte tüm bu soru işaretlerini kaldıran adım Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'dan geldi. Gazeteci Timur Soykan, Ersan Barkın'la yaptığı görüşmeyi Halk TV ekranlarından açıkladı. Sedat Peker'in yaklaşık 2 aydır herhangi bir paylaşım yapamadığı dijital tecritten çıkaran Deutsche Welle Türkçe'nin haberi olmuştu. Habere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir yetkili Sedat Peker'in yanına kadar giderek paylaşımda bulunursan seni Türkiye'ye iade edeceğiz dedi. Sedat Peker de bunun üzerine Twitter hesabından etkileşime geçti. Peker haber üzerine isminin geçtiği bazı tweetleri paylaşıp beğeni yaptı. Ancak Peker Twitter etkileşimlerini kısa bir süre sonra sildi. Gazeteci Timur Soykan, Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'dan aldığı haberleri paylaşarak bu hareketin sehven değil, bilerek ve isteyerek yapılmış olduğunu söyledi. Peker'in daha önce kamikaze saldırısı türünde paylaşım bombardımanını yeniden başlatacağı yakın çevresinde de konuşuluyordu. Ancak muhalefet ve kamuoyundaki tepkisizlikten dolayı küskün olduğu, hatta tansiyonunun çok yükseldiği, ağır ilaçlar almak zorunda kaldığı da belirtilmişti. Soykan bu paylaşımlar sonrası Birleşik Arap Emirlikleri'nde sıkıntı oluştuğunu da belirterek yaşananları şöyle aktardı. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'la görüştük. Şunu ifade ediyorlar. Birincisi, sehven yapmadığı kanaatinde herkes. Sedat Peker'e yakın kaynaklar da bunu söylüyorlar. Sehven yanlışlıkla yapılmış bir retweet etme olayı değil, orada bir mesaj var. Bu süreçle ilgilidir ya da birilerine mesaj göndermiştir. O mesajı gereken kişiye yollamıştır, silmiştir. Bu şekilde yaklaşım ortaya koyuyorlar. İkincisi, bu retweetle ilgili merak edilen şu. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri demişti ki, eğer bir retweet yaparsan bile sınır dışı olasılığı olacak diye dijital tecriti ifade etmişti. Bu bir sıkıntı yaratmış. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Sedat Peker'e yetkililer ulaşıp bunun kendilerinde bir sıkıntı yarattığını ifade etmişlerdi. Bunun dışında Ersan Barkın'a Sedat Peker şöyle bir ifadede bulunmuş.
Dijital tecrit gerçekten çok zorlayıcı. Ama muhalefet bu konuda Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileriyle temas kurarsa etrafımdaki dijital tecritin ve ev hapsinin kalkabileceğini, muhalefetin bu konuda sorumluluk üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum, diyor. Çünkü Türkiye'den muhalefet bu konuda konuşmadığı sürece tek başıma tecrit beni zorluyor, verdiğim sözleri devam ettirme konusunda tecrit beni durdurabiliyor demiş. Ümit Özdağ, Cemal Enginyurt gitmeye çalıştı ama bunun daha genel olması gerektiği, Türkiye'de kendi ifade ettiği skandalların gündeme gelmesi için muhalefete Ersan Barkın üzerinden çağrı yapmış. Soykan, Sedat Peker'in Ağustos sonu başlayan ve ortalığı sallayan AK Parti Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, eski eşi Ünsal Ban ve ağabeyi eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ekseninde dönen borsa spekülasyonları ve rüşvet iddiaları sonrası Taşkesenlioğlu'nun gizli çekim görüntüleri yayınladığı gerekçesiyle açılan dava için Barkın'ın verdiği yeni detayları da paylaştı. Soykan, bu davanın Peker'le Ban arasında görüşme olduğuna dair delil olmadığından birleştirilemeyeceğini öğrendiğini paylaştı. Soykan sözlerini şöyle sürdürdü. Ersan Barkın'la konuştuğumuzda adliyedeydi. Zehra Taşkesenlioğlu'nun şikayeti vardı. Hem Ünsal Ban hem de Sedat Peker'le ilgili. İddianame hazırlanmış ama iade edilmiş. Çünkü diyorlar ki Ünsal Ban'la Sedat Peker'in iletişimini biz tespit edemedik. Onları aynı davada birleştiremeyiz. Bu iddianamenin iade edildiği ifade edilmiş. Sedat Peker hakkında Ankara Başsavcılığı bu soruşturmayı yürütemeyeceğini ifade etmiş. Bu açılan davalarda Tolga Ağar Mayıs 2021'de suç duyurusunda bulunmuş. Süleyman Soylu da aynı suç duyurusunda bulunmuş ama davalar 1,5-2 yıl hiç açılmıyor. Bunlar iftira davaları. Bunun maddi koşullarının araştırılması gerekiyor. Savcılıklar bu topa girmiyor, bu davalar oyalanıyor. Değerli Kozmik Oda takipçileri, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 246. maddesi Tanık Koruma Kanunu kapsamını içeriyor. Yasa şunu söylüyor. Mahkeme, gayip olan sanık hakkında duruşmaya gelmesi dahilinde tutuklanmayacağı hususunda bir güvence belgesi verebilir. Bu güvence koşullara bağlanabilir. Ancak sanık hapis cezasına mahkum olur veya kaçma hazırlığında bulunur. Güvence belgesinin bağlı olduğu koşullara uymazsa belgenin hükmü kalmaz. Sedat Peker'in seçim öncesi yapabileceği paylaşımlarla eğer hükümetin de değişmesi halinde Peker'in bu yasadan faydalanarak Türkiye'ye dönebileceği de ihtimaller çerçevesinde değerlendiriliyor. Gazeteci Saygı Öztürk de bu konuda değerlendirmelerini yazdığında şunları söylemişti. Sedat Peker de memleket hasreti çekiyor. Bir iktidar değişikliği halinde Peker yasadan yararlanıp Türkiye'ye dönebilir. Asıl anlatacakları o zaman daha bomba olur.
Kıymetli Kozmik Oda takipçileri, Peker ailesinden geçtiğimiz gün ilginç bir çıkış daha gelmişti. Eşi Özge Peker sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor, çocukları ve günlük yaşamına dair paylaşımlar yapıyor. Özge Peker, 3 Eylül sürecine kadar eşiyle ilgili kutlama, özel gün gibi paylaşımlarını yaparken, dijital tecrit sonrası o da eşine dair herhangi bir paylaşımda bulunmamıştı. Özge Peker, eşi Sedat Peker'le son fotoğrafını kendi doğum gününde yayınlamıştı. Özge Peker, Taksim saldırısına dair bir taziye mesajını paylaşmasının ardından uzun zaman sonra ilk kez eşi Sedat Peker'in bir sözünü alıntıladı. Peker, eşimin aldığı notlardan en çok sevdiğim sözü paylaşmak istedim sizlerle diyerek Sedat Peker'in bir sözünü paylaştı. Sedat Peker'in patlamaya dair mi olduğu net olarak anlaşılmayan notlarında şunlar yazıyordu. Zayıf karakterli, ezik insanlara gücünüzü kaptırırsanız onlardan merhameti ve adaleti asla göremeyeceksiniz. İnsan etine alıştırılmış bir çakala dönüştüklerini hayretle ve ibretle izleyeceksiniz. Sedat Peker'e ait olduğu söylenen ancak resmi olarak onaylanmayan Twitter'daki kullandığı Deli Çavuş ismiyle yapılan paylaşımların birinde yeni paylaşımlar için tarih verilmişti. O paylaşımda şunlar belirtilmişti. Genel duyuru. Seçime 2 ay kala. 18.04.2023. Tüm videolu açıklamalar Deli Çavuş YouTube kanalından yayınlanacaktır. Deli Çavuş'un sosyal medya ağı YouTube üzerinden açtığı sayfada da yükleniyor. 18.04.2023 isimli iki videonun bulunması dikkat çekmişti. Geçtiğimiz aylarda ilk olarak Demokrat Partili Cemal Enginyurt, Birleşik Arap Emirlikleri'ne Sedat Peker'le görüşme başvurusu yapmış, uçak biletlerini dahi almıştı. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri red cevabı vermişti. Bunun ardından birkaç hafta sonra Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir basın açıklaması yaparak Birleşik Arap Emirlikleri'ne başvuru yaptığını duyurmuştu. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ankara Büyükelçiliği hiç cevap vermedi. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin atacağı adımlar Peker'in hareketleri için de belirleyici olacak.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.